Daha önce yapılan araştırmalarda kripto paralara olan ilginin diğer Avrupa ülkelerine kıyasla Türkiye'de daha yoğun olduğunu göstermişti. İ N G'nin bu araştırmasını incelediğimde de Türkiye'deki kripto para sektörü adına umut verici sonuçlar görüyorum. Araştırmaya Avrupa'dan katılan kişilerin üçte ikisi kripto para teknolojileri hakkında bir şey duyduğunu söylerken Türkiye'de bu oran yüzde yetmişin üzerine çıkıyor ve Türkiye'den katılanların yüzde on sekiz civarının kripto paraya sahip olduğunu görüyoruz ve bu araştırmada aslında en ilginç olan yanı katılımcıların yüzde otuz altısının e, maaşlarını Bitcoin alabilmelerinde herhangi bir sakınca görmediklerini ve bunun gayet olabilmesi mümkün bir şey olduğunu söylüyorlar. Bu sonuçlar bize Türkiye'nin kripto paraların en çok kabul gördüğü ülkeler arasında yer aldığını ve ülkede kripto paralara olan ilginin ve güvenin ciddi bir ivme sergilediğini gösteriyor. Türkiye son derece genç bir nüfusa sahip. Bu sebeple yeniliklere açık, değişimlere kolay adaptasyon sağlayan ve teknolojiyle ilgili ciddi bir kitleye sahip olan ülke. Bu kitlenin giderek büyüyeceğini ve Türkiye'de kripto paralara olan ilginin artarak devam edeceğini düşünüyorum. Kripto paralar giderek daha fazla yatırım yapılabilir bir yatırım materyali haline gelecektir. Binance dünya çapında en çok bilinen ve en yüksek hacme sahip kripto para borsalarından biri. Bu sebeple gerçekleştirdikleri her proje hem basının hem yatırımcıların dikkatini çekerek sektörün gelişmesinde ve büyümesinde önemli bir fayda sağlıyor. Kripto paraların günümüzde değer aktarım aracı olarak kullanılmasından çok yatırım aracı olarak tercih edilmesinin sebeplerinden başlıcası yüksek volatiliteye sahip olması. Kripto paraların değerlerinin diğer değer aktarım araçlarına nazaran çok daha kısa sürede ve daha agresif hareketlerle iniş çıkış gösterdiğinden kişiler bu fiyat değişim hareketleriyle kar elde etmeye çalışıyorlar. Fakat değer aktarım olarak kullanılmaya, değer aktarım aracı olarak kullanılmaya çalışıldığında e, bu agresif yükselme ve düşüşler olumsuz durumlara sebep olabilmekte. Bu volatilitenin sorun olduğunu gören en büyük şirketlerden biri Facebook, buna çözüm olarak e, Libra isminde stablecoin'i geliştireceğini duyurmuştu. E, bu duyurunun ardından Binance'in yeni projesi olan ve e, küresel para birimlerine bağlı stablecoin'i Venus'u e, hayata geçireceğini duyurması e, sektör açısından epey önemli ve ciddi bir adım olduğunu düşünüyorum. Bu projeyi gerçekleştirmek için hükümetleri, teknoloji ve kripto para birimi şirketlerini ve diğer paydaşlara açık çağrıda bulundular. Bu çağrı bir karşılık bulacak mı? Gelişmiş veya gelişmekte olan ülkeler yeni para birimlerine teşvik edilebilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Proje amacına ulaşırsa dünyada kripto para kullanım oranı ciddi artış görebileceğine inanıyorum. Bu artış sonucunda hükümetler kripto para regülasyonlarını hızlandırır ve kripto para sektörünü daha standartları olan bir hale getirebilirler.